İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında ben dolar kuruna bakmıyorum diyen Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ı hedef aldı. Damat bakan pembe tablolarla millete yeni masallar anlattı diyen Akşener, yine ve yeniden ekonomi programı açıkladı. Cumhurbaşkanlığı sisteminin ne kadar felaket olduğunu itiraf eden bir program oldu. Damat bakan sadece sekiz yüz yetmiş beş milyon dolar milli gelir diyor. Hem de dolardaki artışı umursamadığı halde diyor. İktidar beş milyar dolar ihracat sözü verdi. Yeni ekonomi programı bunun yarısı diyor. Sayın Erdoğan, O E C D'de pandemiden en çok etkilenen üçüncü ülke olduk diyor. Ama O E C D ülkeleri arasında para birimi dolar karşısında en çok değer kaybeden Türk lirası oldu. Türk lirası, Dünya Ligi'nde iflas eden Arjantin'le, iç savaşta boğuşan Suriye ile yarışıyor. Kendine gel Sayın Erdoğan. Bu işi layıkıyla yapacak yüzlerce adam dururken sen gidip hazineyi damadına emanet ettin ifadelerini kullandı. Albayrak için gelmiş geçmiş en kötü ekonomi bakanı diyen Akşener, Türk lirası değerli ise Türk milletinin alım gücü artar. Ama biz damat bakanı eleştiriyoruz diye bize kızıyorlar. Sadece damat olduğu için, gelmiş geçmiş en kötü ekonomi yönetimini yaptığı için, birbiri ardına hata yaptığı için kızıyoruz. Bu yetkiyi de evine ekmek götüremeyen emekliden, geleceği gasp edilen milletimizden alıyoruz. Damat bakan iki bin yirmide doları altı nokta doksan lira, iki bin yirmi birde yedi nokta altmış sekiz öngörmüş. Arkadaşlar, dolar daha dün yedi nokta yetmiş altı liraydı. Bu aymazlık yetmezmiş gibi gazeteciler doları sorunca ben oraya bakmıyorum diyor değerlendirmesini yaptı. Buradan iktidarı bir kez daha uyarıyorum çıkışı yapan Akşener, ekonomide zikzak yapmaktan, piyasalarla ilgili önemli konuları önemsizmiş gibi davranmaktan vazgeçin. Derhal ekonomiden sorumlu bir Cumhurbaşkanı yardımcısı atayın Sayın Erdoğan. Bir ülkeyi ayakta tutacak olan kurumlardır. Önümüzdeki aylarda salgının tekrar artma riskini dikkate alarak esnafı çalışanı borçla değil nakit yardımla destekleyin. iki bin yirmi yılını israfla mücadele yılı ilan edin diyeceğim ama o size zor gelir. En azından tasarruf yılı ilan edin dedi.